Merhaba arkadaşlar. Kanalıma, Türk Sırlarına hoş geldiniz. Bugün sizin için özel bir haberim var, ancak önce kanalıma abone olmanızı ve aşağıdaki beğen butonuna tıklamanızı rica ediyorum. Bu beni gerçekten mutlu ederdi. Spot ışıkları, mikrofonlar ve kameralar bir röportaj için hazırlanmıştı. Ancak o gün popüler Türk reality şovu, Magazin Gecesi'nin setinde yaşananlar medya fırtınasına dönüştü. Karizmatik oyuncu ve Ebru Şahin'in hem kurgusal hem de gerçek hayattaki partneri Akin Akınözü, projeleri ve özel hayatı hakkında açıklamalarda bulunuyordu. Özenle seçtiği cevapları şüphe uyandırdı ve birkaç saat içinde ülke çapında manşetlere çıktı. Görünüşte masum bir başlangıç. Röportaj, yeni dizisi ve uluslararası taahhütleri hakkında rutin sorularla başladı. Lacivert ceketi ve rahat ifadesiyle Akın gülümsedi ve kendine has cazibesiyle cevap verdi. Ancak gazeteci ona Ebru'yu sorduğunda ton değişti. "Çok iyi, çalışıyor. Hayatın tadını çıkarıyor," dedi, bazıları tarafından gergin olarak yorumlanan bir gülümsemeyle. İşte o anda sosyal medyadaki yorumlar çoğalmaya başladı. Neden bu kadar kaçamak cevaplar veriyor? Bir şeyler sakladığı çok belli. Akin, Ebru'ya karşı hiç bu kadar ketum olmamıştı. Gizemli ifadeler. Röportajın ortasında Akin, anında manşetlere çıkan ifadeler sarf etti. "Hepimizin alanımızı ve sevdiklerimizi korumamız gereken anlar vardır," dedi yere bakarak. Daha sonra ekledi, "Medyaya değil, kalbe ait olan haberler vardır." Ve şöyle bitirdi, "Zamanı geldiğinde her şey bilinecektir." Doğrudan bir hamilelikten bahsetmeyen bu sözler, Ebru'nun hayatında önemli bir şeylerin olduğunun örtülü bir onayı olarak yorumlandı. Koruyucu jest. Sözlerden çok, alarm zillerini çaldıran beden diliydi. Ebru'dan her bahsedildiğinde Akin ellerini kenetledi veya parmağındaki yüzüğe dokundu. Gazeteci nazikçe ısrar etti. Akin, hayranlar Ebru'daki değişiklikleri fark ediyor, paylaşmak istediğin bir şey var mı? Gülümsedi, birkaç saniye sessiz kaldı ve cevap verdi. Ebru güçlü ve harika bir kadın. Şu anda huzuru ve sessizliği hak ediyor. Onun mahremiyetini ihlal edecek hiçbir şey söylemeyeceğim.
Neredeyse ciddi bir tona sahip olan bu cümle, spekülasyonları körükledi. Anında hayran tepkisi. Twitter ve Instagram'da aktörün sözleri kelimesi kelimesine incelendi. Bir takipçi, "Söylemeden onaylıyor," diye yazdı. Diğeri, "Heyecanlı görünüyor, onu koruyor," diye yorum yaptı. Dakikalar içinde Akin Speaks ve Ebru Baby gibi etiketler Türkiye'de trend oldu. Öğleden sonra programları bile Akin'in jestlerini analiz eden ve cevaplarını önceki röportajlarla karşılaştıran panellerle açıldı. Ortak sessizlik stratejisi. Çifte yakın kaynaklara göre, Akin ve Ebru'nun durumu son derece gizli bir şekilde ele alma konusunda anlaştığı bildirildi. Yakın bir arkadaş, her şeyin önceden sızdırıldı. Geçmiş deneyimleri tekrarlamak istemiyorlar, diyor. Dolayısıyla, Akın'ın röportajı bir stratejinin parçası gibi görünüyor. Hiçbir şey söylemeden çok konuşmak. Ebru'yu kamuoyunun incelem.